Evet canım, alışverişim yeni bitti.
Biraz şaşkınım ben. Henüz özel bir şey bulamadım da. Beni gıda reyonunda bekle lütfen.
Tamam.
Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Dükkanımızda bütün çeşitler var. Aradığınız çeşit nedir acaba?
Arkadaşıma sarı bakıyorum da en güzel sarınız hangisiyse onu istiyorum, tamam mı?
Bugünlerde her şey sıradan. Şunlara bak, çok kötü. Diğerlerine bakayım.
Elbette. Olamaz. Sariye kahve döktünüz.
Hayır, asla ben dökmedim. Hem dandik sariler satıp hem de müşterilerimi suçluyorsunuz.
Gözümün önünde döktünüz ama.
Müdürünü ara hemen, hemen.
Ama
Yardımcı olabilir miyim?
Elemanlarınıza işi öğretin önce. Böyle satıcı kızlarla satış yapamazsınız. Gelmiş beni suçluyor.
efendim, Sariye kahve döktü.
Ben mi döktüm, sen mi? Elim yanabilirdi.
Ama
Buraya bir daha gelmem. Hem para ver hem de azar işit.
Üzgünüm efendim, onun adına ben özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Çalışanlarınızı eğitin.
Kovuldun. Seni işe almak zaten hataydı.
Bir şey mi oldu?
İşe yeni birini almıştık. Galiba ürüne bilerek zarar vermiş.
Zavallı.
benim hatam değildi. Bana bir şans verin lütfen, yalvarıyorum.
Güvenlik!
Tamam, gidiyorum.
Buyurun efendim. Bu sarı arkadaşınıza çok yakışacak. Yeni gelen koleksiyondan seçtim.
Güzelmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.